Hazreti Musa bir gün Rabbine sorar. En günahkar kimdir? Cenab-ı Hak onu bir yere gönderir. Oraya git. Orada en günahkar insanı göreceksin. Musa aleyhisselam gider ve bir baba ile çocuğunu görür. Musa aleyhisselam tekrar Allah'a sorar. Ya Rabbi, peki dünyanın en günahsız insanı kimdir? Allah onu tekrar aynı yere gönderir. Musa aleyhisselam aynı adamı tekrar görünce, Ya Rabbi, bunlar aynı adamdır. Bunun hikmeti nedir? Cenab-ı Hak buyurdu ki, sen oradan ayrıldığında o adam öyle bir söz söyledi ki, o söz hürmetine ben onun bütün günahlarını affettim. Sen oradan ayrılınca çocuk babasına sordu. Kaç tane kum tanesi var? Peki bu kum tanesinden daha çok ne var? Denizde damlalar var evladım. Peki baba, denizdeki damlalardan daha çok ne var? Babanın günahları çocuğum. Peki senin günahlarından daha fazla ne var? Allah'ın rahmeti ve merhameti yavrum. Bu söz sayesinde onun bütün günahlarını affettim der.